Bir şirkette temizlik yapıyordu. Çok yoğun çalışıyordu. Amerika'nın Montgomery şehrinde yaşıyordu, 42 yaşındaydı. Adı Rosa Parks'tı. O günlerde zenciler otobüsün arka kısımlarında oturuyorlardı, beyazlar ayakta seyahat etmezlerdi. Beyazlara ayrılan yerler bittikten sonra sırayla zencilerin oturduğu yere gelinir, zenci kalkar, yerini beyaza verirdi. Günlerden 1 Aralık 1955 Perşembeydi. Rosa yine çok yorgun bir şekilde otobüse bindi, kendisine ayrılan yere geçti ve oturdu. Beyazlar binmeye başladı. Beyazların yeri bitince zencilerin olduğu yere geldi beyazlar. 1, 2, 3 zenci kalktı, yerini beyazlara verdi. Yer verme sırası Rosa'ya gelmişti. Ama Rosa yerinden kalkmadı. Bunun üzerine şoför arabayı durdurdu ve Rosa'ya kalkması gerektiğini söyledi. Rosa kalkmadı. "Kalkmıyorum çünkü kalkıp yerimi bir başkasına vermem gerektiğine inanmıyorum," dedi. Bunun üzerine şoför otobüsü devam ettirmedi, polis çağırdı ve polis Rosa'yı tutukladı. Rosa Parks daha sonra kefaletle serbest bırakıldığında bu eylem önceleri pek umursanmadı. Ancak Alabama Üniversitesi'ndeki bir profesör olaydan haberdar oldu ve bu olayın üstüne gitmeye karar verdi. Montgomery halkını otobüsleri boykot etmeye çağırdı. Boykot başarılı olunca zenciler devam kararı aldılar ve birlik oluşturmaya karar verdiler. Bu birliğin başına da 26 yaşındaki genç vaiz Martin Luther King geçti. Zencilerin hayatını değiştiren King, böyle bir olay sayesinde dünyayla tanıştı. Duruşma günü geldiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm zencilerin, beyazların ve siyasilerin gözü bu mahkemedeydi. Rosa 14 dolar para cezası aldı ama artık bu boykot engellenemezdi. Tam 381 gün tek bir siyah bir daha otobüse binmedi. Kilometrelerce yürüdüler, kilometrelerce ama hiç otobüse binmediler. Bazı otobüs firmaları battı, iflas etti. Bazı beyazlarsa destek verdi bu boykota. Birçok zenciyi kendi arabalarıyla işe getirip götürdüler. Ve 1956 yılında Amerika Birleşik Devletleri Anayasa Mahkemesi otobüslerde renk ayrımını kaldırdı. Artık otobüste zenci beyaz isteyen dilediği yerde oturacaktı. Kimse kimseye yer vermeye mecbur değildi.